Anne almış, abi almış.
Kim almış?
Abi almış. Abla.
Abla kim oluyor?
Abla.
Kraliçe.
Kraliçe.
Abi kraliçeyi canavardan kurtarmış. Değil mi? Öyle okuyacaksın.
Mamamız, dadımız, anne, mama tamada, Ali olmuş. Ee, olmaz. Mamamız.
Şimdi sayfayı değiştir, sayfayı değiştir.
Mama. Ya da
Hı hı.
çocuk da amiş. Çocuk.
Sen çocuk musun Aylis?
Ama ben çocuk değilim. Bu çocuk. Çocuk.
Peki sen nesin?
Ben Ali'cim.
Sen Aylis'sin. Ha.
Bu dedi. Değil. Abi. Ya da
Hı hı. Aferin kızım. Kitap okumak güzel bir şeydir.
hı.
Baba ben size kitap okuyayım mı?
M.
Oku.
Benim ikinci kitabımı okuyayım mı?
Oku.
O
Tamam.
Kitap okumak güzeldir, değil mi Aylis?
Hı?
Hep öğrenciyi daha sağlık verilir. Birinci kitabımız buydu.
Tamam.
İkinci kitabımız daha güzel ama. Hem de bir renkte.
Anne. Mehmet'e.
Aylis, peki sen çocuk musun?
Baba, baba bu kitapta
Anneciğim.
Sen Aylis'sin. Peki bu kim? Bu kim Aylis?
baba bu kitapta bu harfleri öğreniyoruz.
Evet. Peki bu kim?
Baba.
Ben kimim?
Sensin.
Ben benim.
Baba.
Benim adım ne?
İ, i,
Baba.
Benim adım ne?
zın, zın.
Baba.
Baba. Bunun adı ne?
Baba yapıştırıcım yok.
Baba.
Ablam. Abam.
Baba yapıştırıcım var da bitmiş. İkisi de bitmiş.
Para bandı vardı. Küçük yapıştırıcı.
Para bandı mı? Bu burada mıydı?